Bugün yapacağım tek şey FİNX açmak. Evet, FİNX açmak için bir sürü görev yapacağım. Bu arada arkadaşlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. yirmi üç Nisan özel bir tane mister Incredible hikaye bölümü atacağım. Ee, şey en çok görev olan hangisiymiş mesela? Oğlum bir şey diyeceğim de.
Así me gusta.
Shelly'nin beş yüzlük.
Easy.
E, oğlum bir şey diyeceğim de. Neden Shelly, Shelly ilk önce değil? Oo, neyse neyse sorgulamıyoruz.
Man, this ain't no glove of love.
Ee, tamam. Şimdi en çok görevi olan savaşçımız neymiş? Oğlum belli olmuyor ki. Enderliğe göre hem de şey, bunların görevi yok zaten.
Wasabi!
Kenji'nin bir tane var. Önce mesela Gray'inkini yapalım. Hangi şeyde daha çok var? Hesaplaşmada daha çok var mesela. Teke girelim. Zaten Gray'in kupası az olduğu için şey botlar gelecektir. Tamam, şimdi snipercilik yaparak hop Dynamike geliyor. Hop yedirmeyiz. Ben almışım. Yükü de öleceğim. Ölürüm. Öl. Ne? Evet. Mükemmel.
Oğlum kaydı başlattığımda direkt ölmemişimdir inşallah. Heh, botum oynuyormuş. Ama botum da çok kötü oynuyor. Oğlum benim botum niye bu kadar kötü oynuyor lan? Aha. Beleşçeli. Neden? Deneme üç. Hadi artık bir izin verirseniz bir maç bir kazanayım en azından. Ortaya gitmeyeyim, orada çok vardır. Şu çalıda bir tane var herhalde. Yok. Hank var. Şurada. Buradan geliyor. Ay. Bro. Hop aldı. Ha, hesaplaşma. Oynayamıyor. Evet, oynayamıyormuş. Neyse. Gray oynamayacağım oğlum, ben sniper oynayamıyorum.
The frog in the well knows nothing of the ocean.
Kenji oynayacağım ben.
Demolition is my mission.
Oh. Bir savaş yok lan. Üçleme gireceğim. Üçlü hesaplaşma gireceğim. Hadi artık gir. Heh, tamam. Geliyor. İnşallah girecek.
I fear nothing.
Şöyle gidelim.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Ya dur bir melodiyle. Ay.
Is all I have left.
Dog. Git. Uzaklaş dog. Dog. Ben şunu bir reportlayabilir miyim?
Dog tekrar oyna dersen reportlarım bak seni.
Time to chop and drop.
Şuradan bir tane destek atabilir miyim? Tamam, güzel.
I bring
Oha, çok fazla yük var ama alamam. Ed Aha, aha Edgar. Şunu kestik. Hocam on bir tane yük vardı. iki tane mi yük çıktı oğlum? Hop, ikisini de kestik. Oo, El Primo on bir yüklü. Keselim seni.
Even monkeys for plum trees.
Hayır bu. Ölmedim. Gel bakalım.
I am not worthy. Tuna time! Silence speaks. Something whispers.
Kolaydı. Zorlanmadım beyler. Onu öl onu öldürme sıfır ölüm. Tekrar kulüpte paylaşalım. Vallahi oyunda oynadığım en iyi maç olabilir.
Time to chop and drop.
Şuradakini öldüreyim hadi be. Ya biriniz şu soldakine gitsin. Tamam. Aksesuarı var. Buzz'ın aksesuarı var. Yaklaşmayın.
O oyun kastı. Oğlum ne oluyor? Oyunun kasıp duruyor. Hop, emzik vardı burada. Emzik, emzik. Baz var. Dikkatli olun.
I have no honor.
Hayır.
I have no honor.
Hop, kaçtık. on altı yüklüyüz artık.
Even monkeys could climb trees.
Sizi bir kessem var ya.
Chef Special Victory Roll!
Evet, gerçekten bu iyi.
Rare. Rare.
Ender çıktı. Niye şaşırdım ki?
Epic.
Aga lan. yüz kredi. Oğlum. Şanslı çıktım lan. Ee. Bir sonrakinde kredi var zaten. Bu da bin yedi yüz olur. Ve elli beş.
Life is a box of brawlers.
kırk beş olur. Şu elmasları falan da alırız. Şimdi ben birazcık daha kasılıp geliyorum.
Life is a box of brawlers.
Ve Finx'imizi açıyoruz. Finx'imizi açtık.
I go now.
Şimdi Grom'u açacağız. FİNX'i açtığımıza göre görevimiz tamamlandı. Hadi görüşürüz.